Parkımızı çek.
<laughs> Çok geniş böyle bir sürü oyun şeyi olan parkımız.
Evet.
Hiç çocuk gelip oynamıyor burada hiç.
Niye bayramda oynadılar ya.
Bayramda işte ayda yılda bir çocuk çokluğu olacak da köyde.
Ama biz bizim çocuklarımız oynuyor.
<laughs> Oynayacaklar. Hani senin çocukların en küçüğü on beş yaşında. Biz mercimeğe gidiyoruz arkadaşlar. Yol boyu aslında şu tarafa döneceğiz. <laughs> O tarafa doğru gideceğiz işte şu yolu takip ediyoruz ki ayağımıza ot bulaşmasın. Seni ben yola sığdırmadım. Biraz önden yürü. Şimdi şöyle dolanacağız. Şuradan köpek ne gelmesin dolanırken.
Aha ya. Boşuna mı aldım şunu?
Neyse şuradan babamı çağırırız.
Ne olacak bu?
Babam da dışarıda zaten. Bizi kurtarır. <laughs>
Ben varım.
Hemen şu kaydırağa çıkarız anne. Şuraya gelirse hemen. Oraya çıkamaz köpekler.
Ben varım.
Sen mi varsın? Sana hiç güvenmiyorum ki, o yüzden diyorum işte. <laughs>
Ben varım.
Neyse olsun, biz hemen dönelim gel. Şuradan belki köpek çıkabilir. Arabayla giderken bazen çıkıyor.
Aha ya işte.
Tamam işte. Şu tarafta. Yeşil mercimek toplayacağız. Onu da işliyoruz biz. Çok güzel oluyor. Ben nohuttan daha çok seviyorum onu. Nohut hiç sevmiyor. Bu da bizim köyümüz işte arkadaşlar. Bizimki köyün. Bizim ev şöyle yukarısında kalıyor. Şurası da köyümüzün girişi. Şurası da içi işte. Bu kadar zaten küçücük. Sen kendin düşün. Ben güneş kremi sürdüm. Ay! Bu ne be? Üf. Ya bak daha bana gelip duruyor.
Bu değil. O ne kız? Şu kadar vurayım.
Sinek sinek.
Yine.
Burada rezil et bizi herkes. <laughs>
Vay. Kız şu yolun şurasından gitsene tekinde.
Ay tamam.
Şuna mı oturtmuyorum?
Hem yürüyüş yapıyoruz arkadaşlar, hem de dövüşüyoruz birbirimizi. <laughs> Hem de mercimek topluyoruz. İşte her işi aynı anda yapıyoruz. Şu sıcakta derdimiz <laughs> ne olduysa mercimekle yürüyüşe çıktık.
Saat beş.
Gerçek evet saat beşte.
Beşte gidelim anne.
Bugün kaç derece?
Telefonları ne?
Hayır saat beşte yine hava çok sıcak. Aynı öğlen sıcağı varmış gibi. Bize kene falan gelmez değil mi? Gele de bilir ama.
Yoldan gidiyor.
E, yoldan gidiyoruz da yol şu otta oluyor da şurada olmayacak mı? Ay bu sene birçok kene varmış ki arkadaşlar. Biz pancara gittiğimizde de çok geldi değil mi anne babamın üstüne?
Hı hı.
Allah'tan ki bana gelmedi hiç. <coughs> Geçen sene gelmişti. Gerçi ısırmıyor da gezerken biz görüyoruz üstümüzde.
Daha sonuçları gösterdim.
Bak burası nohut. Nohut tarlası. Burası kimin? Bizimki de ta şu tarafta. Başıma güneş geçti. Şuraya düşüp bayılıyormuşum.
Kız git.
Şu sıcakta dışarı mı çıkın? <laughs> Biz deliyiz. Siz çıkmayın.
Şimdi mercimek olacak. Sıcak sıcak olacak.
Hemen yolunuyor muydu ki?
Aşağı koydu muydu kurur.
Hı hı.
Hiç durmuyor.
Şimdi onları işte şeyler yapıyor. Makinalar. Ha, bakın arkadaşlar şuradaki var ya. Ora bizimki. Köyden de bayağı uzaklaştık bakın.
Bu, bu bizim değil demiş yani.
Ben bilmiyorum.
İşte bu bizim.
Şu taraftaki bizim değil mi?
Ne?
Şu karşıdaki.
Şu, şu tarafı da var ya.
Olsun biz sen emin olduğuna git şimdi başkasının <laughs> mercimeğini almayalım bizim mi diye.
Bizim bu. He.
Bu da bizim evet. Aa biz küçükken gelmiştik ya bunlar çıkıyordu. Ay.
He. Gel şuradan al işte. Niye kalıyor? Yol göster.
Sen yolda ben içine girmeyeyim. <laughs> Ay kimisi kuru. Arkadaşlar. E sen de gittin en kuruları mı topladın anne? Bakın. Şöyle oluyor. Ay üstünde başında örümcek olmasın. Şöyle bir sallayayım. Şöyle görüyor musunuz? Tanelerini. Bunlar biz nohut gibi yiyoruz. O kadar lezzetli oluyor ki nohuttan daha lezzetli. Ama işte şu sarıları var ya, onlar kuru. Yani bildiğiniz yeşil mercimek. Onların pek tadı olmuyor. O yüzden yeşilleri topluyoruz. Yeşillerden toplasana. Şu aralarda yeşiller var.
Yeşil de.
Oradan toplasana anne. Burası biraz uzak. Eskiden yani geçen sene miydi anne? Evin arkasında vardı biraz. Oradan hemen toplayıp toplayıp yeter yeter. Toplayıp toplayıp yiyorduk. Yani daha yakındı. Burası biraz uzak. Zaten bunlar da böyle sararmış. Biçer gelecek bunlar için. Biçer de değil mi o anne? Mercimek biçeri.
Yok kız.
Neydi?
Önce biçiyor.
Tamam işte biçer.
Biçer değil. Tırpan. Ama çok mastar.
Mastar mı? Ay hiç bilmiyorum öyle şeyler.
Biçiyor, ondan sonra patos atıyor.
Ha. İşte neyse o gelecek değil mi?
Hı hı.
Zaten kurumuş. Daha da bir daha gelip toplamayız herhalde.
Yok tabii.
Şöyle ben hiç içine girmedim, üstüme başıma ot yapışmasın.
Ya.
<laughs> Bir de böyle kenemene gelir diye.
Gelirsen ama yesin.
Hay anne sallanıyor bir tane, bak yere düşecek. Daha. Aha, aha ver ver. Heh. Aha. Yeşili şu yeşili işte arkadaşlar. Yeşili daha taze böyle işte. Kurumamış oluyor. Evet şimdi evimize gidelim de dışarıda oturup yiyelim. Videoyu burada kapatayım da giderken işleyeyim bir taraftan. İşlemek yani şu şeyin içerisinden çıkartıp yiyoruz. Biz işlemek diyoruz buna ama. Şöyle bakın. Şu taraf giriş. Şöyle geliyorsunuz. Sonra bizim köy. Zaten şu kadar. <laughs> Gördüğünüz kadar çok az, küçük. Neyse videomu burada kapatayım.
Salam işte.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Şöyle ağacın altında gölgede oturduk. Şimdi bu topladıklarımızı yiyeceğiz. Videomu burada kapatayım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.